Yeni bir dersimizde herkese tekrar merhaba. Bu dersimizde yine geçmiş zamanı işleyeceğiz arkadaşlar. Fakat geçmiş zamanda daha önce anlattıklarımız konular değil de geçmiş zamanda iki tane fiil kullanmak zorunda kalırsak geçmiş zaman nasıl yapılır? Yani het perfectum met dubbele infinitief. Hollandaca'da söylenme şekliyle ya iki tane fiille geçmiş zaman nasıl yapılır? Biliyorsunuz daha önceki konularımızda geçmiş zamanı yaparken özellikle perfectum'de tek bir fiil vardı. İşte ik heb dit boek gelezen. Yani ben bu kitabı okudum. Bir yardımcı fiilim geliyordu. Arkasından da asıl cümleyin yükünü taşıyan eylem geliyordu. Okumak fiili gibi. Peki bu dilde eğer arka arkaya bir fiil kullanmak gerekirse geçmiş zamanda nasıl yapılıyor? Bunu da öğretmek istedim. Yani dilde çok yaygın olarak karşılaşacağınız ya da göreceğiniz bir konu değil. Ama bazen geliyor ki gerçekten kullanmak gerekebiliyor. Ya da bazen kulağa hoş gelmiyor. Mesela ben kunnen'ı geçmiş halini kon diye kullanmak ya da konden diye kullanmak kulağıma çok hoş gelmiyor. Sanki yani o kon şeklinde söyleyince anlaşılmıyormuş gibi geliyor. Bu yüzden hebben'la birlikte kunnen ve geçmiş zamanı kullanmak daha cazibime geliyor. Genelde öyle kullanıyorum. Bilmekte de fayda var. Bu yüzden bu konuyu anlatmak istedim. Arkadaşlar geçmiş zaman yaparken şöyle. Mesela ben size bir örnek vereyim şimdi. Şimdiki zamanda iki tane arka arkaya fiil gelirse ne geliyordu? Araya T geliyordu. Mesela örnek veriyorum. Ik sta hier lang te wachten. Ik sta hier lang te wachten. Araya T geliyordu. Geçmiş zamanı yaparken yardımcı fiillerimizi yine kullanıyoruz ve bu T'yi atıyoruz arkadaşlar. T olmuyor. Yardımcı fiillerimiz neydi? Perfectum'de hebben ve zijn'di ve özneye göre çekim alacaktı. İşte ik ise heb, jij ise hebt, hij zij ise heeft, zijn ise ik ben, jij bent, hij zij is şeklinde. Şimdi ne dedik? Ik sta hier lang te wachten. Bunu geçmiş zaman yapalım arkadaşlar. Ik heb hier lang staan wachten. Ik heb hier lang staan wachten. Gördüğünüz gibi arkadaşlar T'yi attım. Hep yardımcı fiilimi kullandım. Geri kalan iki tane fiilimi arka arkaya kullandım ve bu benim cümlemi geçmiş zaman yaptı. Ben burada uzun zamandır durup seni bekliyorum. Türkçe tercümesi böyle oluyor. Bunlara dikkat edelim. Şimdi bol bol örneklerle arkadaşlar bu işi daha da pekiştirelim.
Hij zit hard te praten. Hij zit hard te praten. Geçmiş zaman yapalım. Hij heeft hard zitten praten. Hij heeft hard zitten praten. Zij lopen buiten te schreeuwen. Zij lopen buiten te schreeuwen. Zij hebben buiten lopen schreeuwen. Zij hebben buiten lopen schreeuwen. Zij ligt een poosje te rusten. Zij ligt een poosje te rusten. Zij heeft een poosje liggen rusten. Kunnen helpen. Kunnen helpen. Ik kan hem helpen. Ik kan hem helpen. Ik heb hem kunnen helpen. Ik heb hem kunnen helpen. Ik wil dat niet doen. Ik wil dat niet doen. Ik heb dat niet willen doen. Ik heb dat niet willen doen. Ik mag dat niet zeggen. Ik mag dat niet zeggen. Ik had dat niet mogen zeggen. Ik had dat niet mogen zeggen. Ik moet hem roepen. Ik moet hem roepen. Ik had hem moeten roepen. Ik had hem moeten roepen. Ik laat mijn haar. Ik laat mijn haar knippen. Ik laat mijn haar knippen. Ik heb mijn haar laten knippen. Ik heb mijn haar laten knippen. Ik zie dat ongeluk gebeuren. Ik zie dat ongeluk gebeuren. Ik heb dat ongeluk zien gebeuren. Ik heb dat ongeluk zien gebeuren. Ik ga niet in de stad eten. Ik ga niet in de stad eten. Ik ben niet in de stad gaan eten. Ik ben niet in de stad gaan eten.
Ik blijf op hem wachten. Ik blijf op hem wachten. Ik ben op hem blijven wachten. Ik ben op hem blijven wachten. İki fiilli geçmiş zaman kullanımı, yani het perfectum kullanımı konusu böyle arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.